Seni kim aldı odama?
Sekreteriniz.
Ne sebeple geldin?
Beklediğimiz rapor çıktı. Kolyenin tarihi eser olmadığını ispat edecek sahte rapordan söz ediyorum.
Evet.
Buraya gelmeden önce savcılığa uğrayıp dosyayı teslim ettim. Tahliye talebiyle davanın öne çekilmesini istedim. Sanırım en geç yarın Zümrüt Hanım özgürlüğüne kavuşacak.
Aman ne mesut havadis. Müjdeyi bana vereceğinize Zümrüt Hanım'a söyleseydin.
Siz benim haberim olsun dediğiniz için geldim Necip Bey. Peki, fazla vaktinizi almayayım. İyi günler size.
Reyhan Hanım bakın, bu şirkette kaç yıllık emeğim var. Tamam, bana inanmıyorsunuz, farkındayım. Yeşim'in çizimlerimi çaldığını da ispat edemem. Ama en azından bir şansı hak ediyorum.
Ezgi Hanım, yönetim kurulu kreasyonu bugün görmek istiyor. Siz ne şansından bahsediyorsunuz?
Sadece bir gün istiyorum. Yönetim kurulunu yarına kadar erteleyebilirsiniz. Yeşim de ben de yarına kadar çizimler yapalım. Hangimizin kreasyonu daha iyiyse onunki seçilsin. Böylelikle kimsenin de hakkı yenmemiş olur. Hem bakalım çalmadan da bir şeyler üretebilecek mi? Madem çok kabiliyetli, ispatlasın.
Tamam. Ama sadece bir gününüz var. Bunu Yeşim Hanım'a da bildirin.
Teşekkürler Reyhan Hanım. Sağ olun.
Sami Bey, iyi haberleriniz yoksa hiç konuşmayalım çünkü bugün yeterince gerginim.
Merak etmeyin. Her şey istediğimiz gibi gelişiyor. En geç yarın buradan çıkacaksınız.
<laughs> Gerçekten mi? İşte bu çok güzel bir haber. Çınar, müjdeli haberi duydun mu? Yarın buradan çıkıyorum.
Evet, öğrendim. Ve adınıza çok sevindim. Bizi yalnız bırakır mısın?
Hay hay. Görüşmemizin bittiğinde de yanınıza uğrarım Zümrüt Hanım.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Ama seni pek keyifli görmedim.
Açıkçası iyi değilim. Hatta epey de bir gerginim. Her neyse. Buraya aldığınız evlilik kararı hakkında konuşmaya geldim.
Pek sevinmişe benzemiyorsun.
Açıkçası pek sevinmedim. Hatta biraz şaşkınım. Neden böyle bir karar aldınız?
İki yetişkin insan neden evlenmek ister?
Birçok sebebi olabilir Zümrüt Hanım. Kimisi aşık olur. Kimisi birbirini sever. Kimisi çok iyi anlaşır. Kimisi de mecbur kalır.
Ne demek istediğini anlamadım Çınar.
Daha açık konuşayım. Kırıcı olmak istemiyorum ama amcamı çok iyi tanırım Zümrüt Hanım. Normal şartlarda o asla sizle evlilik kararı almaz. Durum böyle olunca da aklım biraz karıştı. Neden böyle bir karar aldınız? Amacınız ne?
Senin kırıcı olmadığın yanın bu mu? Bu söylediklerini ne ben duymuş olayım ne de sen söylemiş ol. Yarın evde görüşürüz Çınar. Gardiyan! Gidebiliriz. Aa, pardon, benim bir telefon etmem gerekiyor. Teşekkürler hayatım. 2 dakika bile sürmez.
Efendim?
Aa, nasılsın hayatım?
Hiç iyi değilim. Bu evlilik de nereden çıktı anne? Haberi duyan herkes şoke oldu zaten. Tabii ki ben de. Aklından neler geçiyor söyler misin lütfen?
Ah, annene güven hayatım. Aslında ben seni bu gazetedeki tatsız haber için aradım Lale'cim.
Ay hiç sorma. Bunu konuşmak istemiyorum. Yeşim'le tartıştık. O da evden gitti.
İsabet olmuş hayatım. Bir süre ayrı kalmanız iyi olur. Zaten yarın eve dönüyorum. Her şey yoluna girecek, merak etme canım.
Anladım. O zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz.